Enerjiniz binbir yöne dağılmış gibi hissettiniz mi hiç? Hayat ok gibi size doğru geliyor ama siz tam nişan alamıyor musunuz? Deneyimli bir okçunun hedefine isabetli bir ok fırlatma gücünü düşünün. Başak Burcu'nun sırrı işte bu. Odaklanma yeteneği, sarsılmaz enerjisini milimetrik bir hassasiyetle hedeflerine ulaştırma becerisi. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Cevap, yay ve okun güçlü metaforunda saklı ve siz bu gizemi çözmek, içinizdeki gizli gücü, yani herhangi bir hayali gerçekleştirebilecek odaklanmış bir başakın gücünü keşfetmek üzereyiz. Hazır olun, çünkü zaman şimdi. Ama devam etmeden önce, kanalın videolarını izleyen ve maalesef abone olup beğeni bırakmayı unutan birçok insan olduğunu biliyorum. Videoya beğeni bırakın ve kanala abone olun, tek isteğim bu. Bir başak için hayat yay ve ok gibidir. Yay, içsel yapısını, zihinsel organizasyonunu ve incelikli planlama yeteneğini temsil eder. Okunu hassasiyetle fırlatmak için, gerekli sağlam temeli oluşturmak için günbegün geliştirdiği sabır ve disiplindir. Bu yapı bir anda ortaya çıkmaz, sabırlı bir zanaatkarın eşsiz bir parçayı özenle şekillendirmesi gibi çaba ve özveriyle inşa edilir. Bahçıvanın bahçesini yetiştirirken gösterdiği sabırlı ve metodik doğayı gözlemleyin. Detaylara dikkat, her bitkiye özen, zorlukları öngörme ve bunların üstesinden gelmeye hazır olma. Başak da böyledir. Projeleri için zemini özenle hazırlar, zorlukları öngörür, değişikliklere esneklik ve kararlılıkla uyum sağlar. Ok ise enerjilerini, isteklerini ve hedeflerini simgeler. Ok eğri veya yönü belirsizse, güçlü bir yayınızın bir faydası olmaz. İşte burada odaklanma yeteneği devreye giriyor. Enerjiyi tek bir noktaya yönlendirme, plansızca çoklu görevlere dağılmama yeteneği. Önceliklendirme, doğru hedefi seçme, yeteneklerini ve kaynaklarını nesnel bir şekilde değerlendirme sanatıdır. Bir okçuluk ustasının etrafındaki dikkat dağıtıcı unsurları görmezden gelerek hedefe nasıl odaklandığını düşünün. Bu enerjiyi bilinçli olarak seçme, gücünü hayallerini gerçekleştirmeye yönlendirme eylemidir. Bu süreç doğrusal değildir. İçe bakma, analiz ve öz farkındalık anlarını içerir. Sanki Başak sürekli olarak kendisiyle diyalog halindeymiş, içsel uyum arıyormuş, okunu daha hassas bir şekilde fırlatmak için yayını ayarlıyormuş gibi. Ve bu süreçte evrenle bağlantı kurar, enerji akışlarını ve yaşamın ritimlerini anlar, eylemlerini doğanın döngüleriyle senkronize etmeyi öğrenir. Böylece gücü gereksiz çabalarda tükenmez, gerçekten önemli olan şeye odaklanır ve etkili ve kalıcı sonuçlar üretir. Başak'ın yolculuğu dolayısıyla sürekli bir öz keşif ve gelişim yolculuğudur. Yapı ve enerji, incelikli hazırlık ve hassas eylem arasında bir dans. Sezgi ve evrenin ince düzenine olan derin bağlantı tarafından yönlendirilen, Mükemmelliğe olan durmaksızın bir arayıştır. Ama devam etmeden önce, kanalın videolarını izleyen ve maalesef abone olup beğeni bırakmayı unutan birçok insan olduğunu biliyorum. Videoya beğeni bırakın ve kanala abone olun. Tek isteğim bu. Bu mükemmellik arayışı, bu sürekli iyileştirme arayışı, çoğu zaman daha büyük bir amaç için içsel bir baskı getirir. Sadece hedeflere ulaşmak değil, her eylemde derin bir anlam hissetmek, şeylerin büyük şemasındaki yerini anlamaktır. Sanki görünmez bir güç Başak'ı daha ileriye gitmeye, kendisinden daha büyük bir şeye katkıda bulunmaya itiyormuş gibi. Denize doğru akan bir nehri düşünün, hareketsiz kalmakla yetinmez, okyanusa karşı dayanılmaz bir çekim hisseder, genişlikle bağlantı kurma doğuştan gelen bir ihtiyaç duyar. Bu içsel çağrı, daha büyük bir amaca duyulan özlem, birçok Başak'ın deneyimlediği, ince ama sürekli bir baskıdır. Onları potansiyellerini gerçekleştirmeye iter. Bu baskı mutlaka olumsuz değildir. Aksine, tükenmez bir motivasyon ve ilham kaynağı olabilir. Seçimlerinden şüphe etmelerine, değerleri ve eylemleri arasında bir uyum arama ve yaşamlarında gerçekten önemli olanı keşfetmelerine yol açar. Kendisiyle cesaret ve dürüstlük gerektiren bir öz keşif yolculuğudur. Şüphe, belirsizlik ve kendi yoluna dair sorgulama anları olabilir, ancak gerçek başak gücü bu öz farkındalık sürecinde ortaya çıkar. Ömrünü bir başyapıta adayan bir sanatçıyı düşünün, bunu sadece tanınma veya kazanç için değil, yaratıcılığını ifade etme, vizyonunu dünya ile paylaşma derin bir ihtiyacı nedeniyle yapar. Bu aynı itici güç birçok başakı yolculuklarında yönlendirir. Sadece maddi başarıyı değil, kişisel gerçekleşmeyi, anlamlı bir şeye katkıda bulunmayı, dünyada kalıcı bir iz bırakmayı hedeflerler. Bazıları için bu kamu hizmetine adanmış bir kariyerde, diğerleri için insanların kalbine dokunan bir sanatta veya birinin gününü değiştiren basit bir nezaket ve merhamet tavrında ortaya çıkabilir. Anahtar, ruhuyla yankı bulan ve onu evrenin uyumuyla bağlayan bu eşsiz amacı belirlemede yatmaktadır. Ama devam etmeden önce, kanalın videolarını izleyen ve maalesef abone olup beğeni bırakmayı unutan birçok insan olduğunu biliyorum. Videoya beğeni bırakın ve kanala abone olun, tek isteğim bu. Bu içsel baskıyı anlayan, onu yolculuğunun bir rehberi olarak kucaklayan bir başak, sarsılmaz bir içsel güç keşfeder. Başkalarının hayatına ilham verebilen ve onları değiştirebilen, kendi başarılarının çok ötesine uzanan bir miras inşa eden bir değişim ajanı haline gelir. Bir yıldız gibi kendi ışığıyla parlar, öz keşif ve kişisel gerçekleşme yolculuğunda başkalarına rehberlik eder ve ilham verir. Evrenle uyumlu bir dans içinde, özünün, eşsiz amacının ve bütün için yaptığı katkının tam bir uyum içindedir. Yolculuk bireyseldir, hedef evrenseldir.
İşte buradasınız ve bu bile inanılmaz. Odaklanma, amaç ve her birinin eşsiz yolculuğu hakkındaki düşüncelerle bağlantı kurduğunuzu umuyorum. Bu öz farkındalığı derinleştirme, kendi yay ve okunuzu daha fazla keşfetme ve içinizde yatan hassasiyeti ve gücü keşfetme çağrısını hissettiyseniz, kanala abone olmaya ne dersiniz? Böylece hiçbir videoyu kaçırmaz ve bu yolculuğa bizimle devam edebilirsiniz. Orada görüşürüz.